Oturma tüylü postuna, güvenme dünya dostuna, iki tahtanın üstüne vücudun serilir bir gün. Hani çalışan ellerin, hani konuşan dillerin, cehennemde kemiklerin yanıp kül olacak bir gün. Ağa olsan, paşa olsan, zengin olsan, fakir olsan, Mevla'ya kul olmamışsan, hesabın sorulur bir gün. Anan ağlar sağ yanında, baban ağlar baş ucunda, bu dünyadan göç anında kefenin biçilir bir gün. Dünyadan inersin kabre, acep gidiyorsun nere? Ne kapı var ne pencere, hesabın sorulur bir gün. Eğer var ise imanın, arşa çıkar senin canın, sağdan verilir fermanın, yerin cennet olur bir gün.